Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Limit ve süreklilikte bugün geliştirici test 6'yı çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Limit x sıfıra soldan yaklaşırken kök içerisinde 1 eksi kosinüs 2x bölü sinüs x'in limit değeri kaça eşittir? Şimdi bu soruyu çözebilmek için arkadaşlar yarım açı formülüne ihtiyacımız var. Kosinüsün yarım açı formülleri, yani biz kosinüs 2x'i aslında 3 tane yarım açı formülü var ama biz şunu kullanacağız arkadaşlar. Kosinüs 2x 1 eksi 2 tane sinüs x'in yani açının yarısının karesine eşittir. Ben şimdi bunu yerine yazarsam şu köklü ifadenin içerisinde arkadaşlar burası 1 eksi kosinüs 2x gördüğüm yere 1 eksi 2 tane sinüs x'in karesi yazarsam şunu bir sileyim arkadaşlar. Ben şuraya 2 tane sinüs x'in karesi yazacağım. Ve bu ifadeyi de sinüs x'e oranlayacağım. Düzenlersek bu kökün içerisindeki ifade 1, eksiyi dağıtırsak eksi 1 artı 2 tane sinüs x'in karesi olur. Bölü sinüs x. Ve limit almaya devam ediyoruz. Limit x sıfıra soldan yaklaşırken. Eksi 1 artı 1 birbirini götürdü. 2 dışarıya çıkamayacak arkadaşlar. Kök 2 çarpı sinüs x'in karesi ise mutlak değer şeklinde çıkacaktır. Bölü sinüs x. Aynı zamanda şurada da arkadaşlar limit var. Limit x sıfıra soldan yaklaşırken. Limit değerini almadan önce ifadelerini arkadaşlar mutlak değerden çıkartmamız lazım. Sıfırın solu, yani arkadaşlar biz aslında sıfırın solu demek dördüncü bölgede olduğumuzu söylüyor. Sinüs dördüncü bölgede eksi olduğundan dolayı arkadaşlar biz ifademizi eksi ile çıkartacağız. Limit sıfıra soldan yaklaşırken burası kök 2 çarpı eksi sinüs x bölü sinüs x'e eşittir. Önce sadeleştirme yapıp sonra limit alacağız. Bunlar birbirini götürürse aradığımız limit değeri sabit değer olan eksi kök 2'ye eşit olur. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Yukarıda bir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Limit x 2'ye giderken fx'in küpü artı 8 bölü fx'in karesi artı fx eksi 2. Şimdi görüntüyü aldığımız zaman bu görüntüyü de yerine yazdığımız zaman arkadaşlar 0 bölü 0 belirsizliğe gelir. O zaman ben bu ifadeyi düzenlersem şu 8 dediğim ifade 2'nin küpüne eşittir. Aslında burada küpler toplamının farklı bir yazılış şeklini yazmamız lazım. Limit x 2'ye giderken Küpler toplamının yazılışından burası fx artı 2 çarpı fx birincinin karesi. Buraya eksi gelecek. Tabanları çarptığımız zaman eksi 2 tane fx. Bir de artı diyeceğiz. İkinci tabandaki sayının karesi yani 4. Bölü alttaki ifadeyi çarpanlarına ayırırsak burasını fx'e fx, burayı da artı 2'ye eksi 1 şeklinde yazabiliriz. O zaman burası da fx artı 2 çarpı fx eksi 1 olacaktır. Şu ifadeler tanımsızlık oluşturduklarından dolayı birbirlerini götürecekler. Tekrar limit alırsak burası f2'nin görüntüsünün karesi eksi 2 tane f2 artı 4 bölü f2 eksi 1 olur. F2'nin değeri arkadaşlar dikkat ederseniz x 2 iken görüntü eksi 2'ye eşittir. F2 değeri eksi 2'dir. Eksi 2'nin karesi burası 4 gelir. F2'nin değeri eksi 2'yi de eksi 2'ye çarparsak 4 artı 4 bölü. Düzenlediğimiz zaman f2'nin değeri yine eksi 2 idi. Burası eksi 1 daha gelir. 12 bölü eksi 3'ten doğru seçeneğimiz eksi 4 olarak bulunur. Adana seçeneği. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Limit n 3'e giderken n artı 1 faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel çarpı 2n artı 1'in karesi. N yerine 3 yazdığımız zaman tanımsızlık gibi bir nokta oluşmuyor arkadaşlar. O yüzden limit değeri görüntü değerine eşit olacaktır. O zaman ben n yerine 3 yazarsam üst taraf 4 faktöriyel eşittir bölü n yerine 3 yazarsak 3 eksi 1'den burası 2 faktöriyel çarpı n'i 3 yazarsak 2 ile çarptık 6 1 ekledik 7 karesini aldık. Burası da 49 olur. Düzenlediğim zaman şu üst taraf arkadaşlar 24 olacak 4 faktöriyel. 2 faktöriyel 2'ye eşit çarpı 49. 24 ile 2'yi sadeleştirirsek burası da 12 olur. Aradığımız limit değeri 12 bölü 49'a eşittir. Doğru seçenek Bursa. Sorumuz şu şekilde. Fx eşittir x eksi 3 bölü x kare artı 2x artı m eksi 1. Fonksiyonu her x gerçel sayısı için sürekli olduğuna göre m'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi sürekli olabilmesi için öncelikle tanımlı olması lazım arkadaşlar. Her x eleman için tanımlı olabilmesi için paydayı arkadaşlar 0 yapan değerin olmaması gerekir. Peki paydanın 0 olmaması için arkadaşlar O zaman buranın kökünün olmaması lazım. Delta küçüktür 0'ı incelememiz gerekiyor. O zaman delta dediğimiz ifade b kare eksi 4 çarpı a çarpı c küçüktür 0 olur. B'si burada 2'ye eşit, 2'nin karesinden 4 eksi 4 çarpı a'sı x kare önündeki sayı 1, c dediğimiz sayı ise m eksi 1'e eşit. Küçüktür 0. Düzenlersek burayı 4, eksi 4 içeriye atarsak burası eksi 4m artı 4'e eşit, küçüktür 0. Eksi 4m'i karşıya atarsak burası 8 büyük olacaktır. Ya da tam tersini yapalım arkadaşlar. Şurada. Eksi 4m'i karşıya atalım. 8 küçük olacaktır 4m'den. Her tarafı 4'e böldüğümüz zaman m değeri 2'den büyük. M'in alabileceği en küçük tam sayı dediğine göre o zaman 2'den büyük en küçük tam sayımız 3 olacaktır. Doğru seçeneğimiz Edirne. Son sorumuz da şu şekilde. Parçalı bir fonksiyon verilmiş. Fonksiyonun süreksiz olduğu noktaların kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir fonksiyon süreksizlik noktaları öncelikle tanımlı olmadığı yerlerde bu fonksiyon süreksizdir. Şimdi birinci ifadede arkadaşlar biz şu x kare eksi 4x artı 3 eşittir 0 yaparsak. Çarpanlarını ayırırsak eksi x eksi 3'e eksi 1, buradan x değerimiz 3, x değerimiz de 1 çıkacaktır. Şimdi burayı tanımsız yapan değer 3 ve 1 noktası. 2'den küçük değerleri bulmamız gerektiği için 3'ü almayacağız. Buradan x eşittir 1 tanımsızlık noktası olur. Tanımsız ise fonksiyonumuz süreksizdir. Tanımsızlık noktası tanımsız olduğu için arkadaşlar süreksizdir dedik. Şimdi bir de kritik noktalarda süreksizlik olabilir. 2'de kritik nokta olduğundan dolayı şimdi 3 tane şeyi kontrol edeceğiz. 1, 2'nin solundan yaklaşırken limit değeri, limit x 2'nin sağından yaklaşırken limit değeri ve bu da eşit olacak o noktadaki görüntü değerine. 2'nin solundan yaklaşırken kullanacağımız fonksiyon 1 bölü x kare eksi 4x artı 3 fonksiyonu. Sağından gelirken kullanacağımız fonksiyon ise sinüs pi bölü 2 90'a eşittir. 90 çarpı 2x eksi 1. Ve bu da f2'ye eşit mi? Şimdi 2'nin solundan limit alırsak x yerine 2 yazarsak arkadaşlar burası dikkat ederseniz 2'nin karesi 4 yazalım isterseniz. Burası 2'nin karesi 4. 2 ile eksi 4'ü çarparsak eksi 8 artı 3 eşit midir? X yerine 2 yazdığımız zaman burası sinüs 2 kere 2 4, 1 çıkarsa 3, 90'dan çarparsak sinüs 270 olur. Bu da eşit midir? F2 noktasındaki görüntü eksi 1.
Şimdi birinci ifademiz 1 bölü eksi 1'den eksi 1 gelir. Sinüs 270 değeri eksi 1'dir. Bu da eksi 1'e eşit. O zaman o noktada arkadaşlar sürekli olacaktır. Sadece süreksizlik noktamız arkadaşlar 1'e eşittir. Doğru seçeneğimiz Edirne'dir. Burada arkadaşlar şunu da dikkat etmemiz lazım. Birinci ifadede çarpanlarını ayırdıktan sonra 1 ile 3'ü bulduktan sonra x'in aralığı 2'den küçük olduğundan dolayı 3'ü almadık. Bu çok önemli bir nokta. Aynı zamanda kritik noktalara bakıyoruz. Kritik noktalarda da süreksizlik noktası olabilir. Evet arkadaşlar, bugün de videonun sonuna geldik. Bir başka videoda yine görüşene kadar arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.